Evet, hepinize hello arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen play değil de şey yapacağız. You ezan okun neyse. User level browser yapacağız, buradan gidelim. Orada çok iğrenç iğrenç haritalar var. Şuradan ev diyor. Bu rating abi, rating çok yüksek olursa bu da ee, e, aynen bu haftanın olsun, tamam. Şey abi bozdum abi şimdi ben bunu neden öyle yaptım? Ha, düzeldi şimdi. Şuradan ha Bottle Flip. Ah, eski yıllar. Eski yıllar dediğim beş ay önce, neyse. Nasıl kullanıyorduk? Şunlar değil mi? Ha, ok tuşları vardı. Space'de tutuyor. Lan niye oraya çıktın sen? Neyse. Unuttum abi, eskiden çok oynuyordum bu oyunu. İkinci bölümü sanırım bugün. Bugün diyorum. Oha! Rekt, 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 rekt. Şunu da atayım. Niye devirdin onu sen? Tamam. Bir restart atalım şunu. R'ye mi bas? C T R nasıldı? R. C T R L. Tab R, tab R değil mi? Ha aynen, tab R. S C basınca oyun şey olmuyor. Tam. Tek elle bak bak nasıl duracak. Bak bak nasıl duracak. Bak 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 bak. Bak, iyi bak durmazsa. O kolum koptu. Rekt abi. Ha kolummuş o, ben onu şey zan neyse. Ben onu ba batıl zannettim ben onu. Aa bak çarptı, hala düşmedi, görüyor musun? Onu da geçelim de. Yapalım, başka haritaya gidiyor. Oha, dursa. Dursaydı efsaneydi, biliyorsunuz. Gö gö gördünüz, tamam. Çıkalım. Şeye bakalım. Mini neyse ona girmiyor. Save hepimiz. Mo movement şey var mı? Anti gravity. Anti gravity güzel olur bence. Oha çok güzel. Tamam, benim sesim artık daha iyi geliyordur. Abi çok güzel. Uy. Aha bu, bu bozuldu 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 bozuldu. Tutunacağım tutunacağım tepeye tutunacağım. Gidelim tepeye. Hop, oha çok güzel. Nasıl yapıyorsunuz ya bunu? Çok çok güzel yapmışsınız da. Çıkalım, çok sıkıcı. Ha po Pogo jump, jump. İsmini unutmuşum ben bunun. Ben bunu da ay, kralıyım ben bunun, biliyor musunuz? Ana bu oynuyor lan. Oynuyor böyle, oynak çok güzel. Eskiden proluydum, prosuydum ben bunun. Hop. Hop.
Tabii ki durmayacaktı. Durmasını beklemiyordunuz zaten değil mi? Abi çok azmış ya. Hemen ileride God diyor. Ben şimdi tanrı mı olacağım? Tövbe. Hop. Hu hu hu. Tamam. Oha, bu da oynuyor. Abi çok güzel yapmışlar haritayı. Ee, <clears throat> ha Freeze Rope Swing girelim. Şey bu tırmanıyordu, uçuyordu, bir şeyler oluyor. Ha Freeze ne bu? Ha anladım, bu bize şey atacak. Ha at, atamazsın şimdi. Kal, kalırsın öyle. Böyle yapalım. Ha ne yapacağız? Oha ana! Abi o çok güzel lan. Şimdi aşağı atacağız. Atlı. Ben buna tabraya yapalım. Yaparım abi, çok güzel. Ya ben nasıl yapmıştım? Heh. Dur, hayır. İnşallah olmaz. Bir tane geldi be. Ölmezsin bir taneyle. Oh, çok güzel yaptık lan. Uç, uçtu. Uy bak. Bunu atıyoruz böyle Spider-Man gibi bak. Bak Spider-Man. Hop. Uhu. Böyle tırmanalım. Tırmanılmıyor, tamam. Huhu. Abi çok güzel yapmış haritayı. Oh, son anda. Dereden deren. <laughs> Bu oyun oynamıyor. <clears throat> Bu kötü, ben bu haritayı sevmedim. Oynamıyor doğrusu. Şeye girelim. Thomas yüzde doksan dokuz Impossible. Aa, yeni mi? Yok lan, yeni değil ya. Bir, bir ara gelmişti o. Bunu alacağım ben. Çünkü bu olmazsa olmaz bu haritalar. Tamam. Aa, kazandım. Yüzde yüzde doksan dokuz Impossible. <clears throat> Ke- keserler böyle adam ol. Uçtuk lan. Hop. Ne oluyor? Her şey şey anladım. Buradan alıyoruz topu. Hop. Tutun sen at onu. Tamam. Abi çok iyi ol. Basılı tutunca oluyor. Fış. Nasıl ya? Ha, bırakacağız elimizden. Yine bozdum şurayı. Alışamadım ya. He, oyun. Oyun. Ha, Windows, Windows Simulator. Ha, ne, ne kadar güzel olabilir ki. He. O tıklayabiliyoruz. Bunlar yeni mi geldi? Welcome to my Windows Windows on Simulator.
Ee, çok şey olmamış mı, saçma. Yani güzel yapamamış ama. Aha, T J F Free Inter. O. <laughs> Realtek H D, bir dakika, o bende de mi var? Yok. Dur, Realtek yok, bende farklı o. Artıyor mu sesi? Yok, artmıyor. Güzel yapmış lan. Ama e, şey birazcık daha bir şey, bir şeyler ekleyebilirdi. Ama ben de yapamazdım yani böyle. Adam yapıyorsa biraz daha eklesin. Tamam, Matrix yine. Ha, Sp-, Speak for Pro. Şimdi bak, ben bunun prosuyum. Böyle zıplıyorduk bu. Bak böyle yavaş yavaş gideceğim bak. Hop, zıplamayacağım. Ah, kazandık abi. Kazandık abi. Kazandık abi. Dur. <laughs> Oğlum bu ne lan? Ben onun prosuydum. Hayır, hayır, hayır. Burada tam orada bir şey diyor. O, o, o maviye geldiğimde ölüyorum. Ha tamam. Tamam şimdi o nasıl lan, o zaman ben şöyle yapayım. Oğlum çıldıracağım. Anladım ben. Anladım. Anladım. Bruce Lee vardı en son, onu gördüm. Matrix test your yok speedrun speedrun derken bu ne lan? Oğlum ne yaptınız? Bir dakika, konum kaşındı. Abi sıkıcı. Don't move insane. O ne? Hareket etme diyor. Ha, biliyorum bunları. Beynimizi falan birilerine naklediyorlardı o, o mu? Beynimiz uçuyordu gidiyordu. Birine veriyorduk. Birinin hayatını kurtardı falan diyordu. A, a, adam çok güzel yapmış. Nasıl yaptıysa helal olsun. Helal olsun. Abi hesabım olmadığı için ben oy veremiyorum bunlara. Versem bir beş puan verirdim. yüzde doksan dokuz impossible yaptık. Bu ayın en iyileri olsun desek <clears throat> ne olur? Bakalım Star Wars Week Pogo Ninja. Star Wars izleyenler çıldırıyor şu an. Ben ona girmedim çünkü ben sevmiyorum Star Wars'ı, alayım. Ha bu tamam. Po Pogo Ninja tamam. Biliyorum ben bunu.
Ben bunları nasıl oynuyordum ya? Böyle çelmeler atıyordum. Çelme bak patlattık adamı. Patla lan. Neyse patlamadı. Hop. <laughs> Kırdık bacağını. Şimdi uçalım. Ve benim muhteşem taktiklerim vardı. Abi nasıl yapacağım? Evet. Ya çıldırıcı. Ben niye öldüm? Ben niye öldüm şimdi? Ben, ben niye öldüm? Ha? <clears throat> Ultra ba Baltrov. Ba ba Baltrov. Ha. Ho. Şimdi ölmelisin diyor. Buraya bıraksam. <laughs> Boss geldi. Ne gel boss. Neyse. Ben elimi hareket ettiremediğimden dolayı. Ha tam hareket etti. İki bol diyor. Mini game. Win. Ben onu atarım ona. Oha. Hayır. Hayır. O ne? Ya git. Şu klavye sesleri çıldırıyor sanırım. Boulder? Ü. O ne lan? Domino. Ne oluyor domino? Za ölmedim. Ama buradan çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Tamam çık, harita çok zor. Çok çok bayağı zor. Grab the hor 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 Ultra battle'lar candır. Şimdi biz aha şu C'ye basınca ne oluyordu? Çocuğa bakıyorduk. Space Z. Huh. Abi dur çıkamadım. Dur. Abi aynı hareketleri yapıyoruz bakın. Çok değiş değişik ya. Neyse tamam. Doğru düzgün oynayalım. Tamam abi. Anladım. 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 Hop Metro X. Hop. Hoput. Hoput. Ah çocuk gitti. Ç- çocuk gitti. Çocuk. Abi kullanamıyorum artık şunu. O ayaklarımıza bak. Evet. Ben bunu alacağım. Kazanacağım ben bunu. Bir dakika abi, yaparım ben bunu ya. Niye yapamıyorum?
Baskın yedik. Hop. Direkt mi gelir ya? Dir- direkt gelmez ama. Bir dakika. Dur şöyle. Hop. Oha! Ne oluyor? Ne yaptım lan ben? Ayıp. Uçuyorum. Oha. Gördünüz mü? Gördün mü? Ha, gör, gör, gör. Uçtum ben az önce. Neyse tamam, çıkalım bundan. Pogo Fight. Yine Pogo Fight. Ben Pogo'cuyum ya. Şimdi ben buradan oraya gidene kadar. Hop. O çocuk var. Karate kız. Ne yaptın lan? Her çocuğa Justin Bieber diyorlardı. Hop. Of oğlum çok çok gaza getiriyor beni bu. Nasıl öldüm ben? Haksızlık. Rope swing girelim. Rope swing. Ro tamam. O, oynadık lan biz ana. Vay. Vay. Fat, fat jump. Şey mi o? Oha. Bu nasıl zıplıyor lan? Space Z. Space Z. Abi çok güzel. Dur dur. Dur bir. Oha. Oha. O, o kadar yapan yoktur bence ya. Tam oraya girdiğimizi yapacağız. Hop. Yaptım. Yaptım abi, çok güzel harita. Ha, harita güzel. New idea. Ne? Idea. Dırın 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 dırın. Küçük pogo küçük. Dur. O ne? Şöyle yavaş. Oha. Hayır. Woo. Ne uçtuk. Aa, kapanmış burada. Ya bir, bir tane bir şey yaptı. Adam, adam iğrenç bir şey yapmış. beş yıldız verdi oğlum. O ne lan, ben de yaparım onu.
Uf. Of çok kötü. Bunların hepsini fake. Aa, bunda Space Z var mı? Oha. Lan yavaş. Uf, havada kaldım. Yapıyor mu? Yok, ölmüşüz. Hadi kafa. Lan. Hemen öl. Alt tarafı bir tane şey girdi. Bu ne lan? Neydi onun ismi? Harpım girdi bir tane. Türkçesini unuttum onun. Mızrak girdi bir tane alt tarafı. Alt tarafı mızrak girdi. Hemen ölür mü insan? Meç, maket throw mu? <clears throat> Maket. Maket atacağız. Yuhu. Yuhu. Evet. Bir tane. Oha, ikili combo. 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 Allah hani combo. Ay solda bir tane çok değişik küçük, bu haritanın küçük versiyonu gibi bir şey yapmışlar. Oha, o nasıl düştü? Hadi bir tane kaldı. Hayır. Hadi tek elle. Hadi tek elle. İşte bu be. O şey var ya bunda, domin, domino gibi. Gidiyor gidiyor, oradaki şeyleri koyacak, o düşecek, onu fırlatacak, orada gelecek, son kazanacağız. Ha çok güzel. Ha domino. What? Abi çok güzel yapmışlar ya. <laughs> Küçük versiyonunu yapmışlar. Helal be. Da. Da tık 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 da da tık tık da. Bu ne? Ne bu? Bu ne lan? Ne bu lan? Bu ne? Ya bu şey, bu şey de nedir? Ne çıktı? Ha bu ne? Ne bu? Ya tepeye doğru çıkar mısın? Ne yapıyorsun psikopat? G T A Vice'de bir tane görev vardı böyle, adamın arabasını parçalıyorduk. Ha dur, ya- yaşıyoruz. Sen ne yapıyorsun? Oha. Hu hu, ön kaldırıyoruz. Kaldırıyoruz arabayla. Öl. Yardım mı istiyordu bir şey dedi sanki. Oha. Oha o ne? O ne? O ne? O ne? Bir de baş, baş- baştan yapacağım. Ha bu şey değil mi?
Çöktü. Çöktü abi. Çöktü. Çık abi bundan, tamam çık çık, sorunlu harita bu. Özürlü harita. Tamam. E, aa telefon. Eskiden bunun elinde bir şey mi vardı? Eskiden bunun elinde başka bir şey vardı sanki. Yeni diyor bu be, iki, bir buçuk yıl önce, iki yıl önce çıkmadı mı bu App Store'a, şeye, iPhone'a gelmedi mi Happy Wheels? Neyse tamam. Bugün bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.